beş dakikada yeni Renault beş E-Tech lansman rengi sarı olan, namı diğer Renault'un Transformers Bumblebee Edition'ı beş dakika incelemesiyle. Hadi bakın. Hadi bakalım. Evet, görüyorsunuz beş dakika incelemesine başlıyoruz. Renault beş E-Tech ile daha sonraki dönemlerde de şu bütün Renault Dacia modelleriyle devam edeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Ama asıl ve konumuz bu. Görüyorsunuz yüz doksan beş elli beş on sekiz boyutlarına lastikler var. Continental lastikleri ve jantları da harika duruyor. Ortasında göbeğinde kırmızı şeklinde imalı böyle Renault beş yeni logosu. Burada park sensörleri var. Yeni böyle dikine yerleştirilmiş led far tasarımı, stop lambalar. Böyle çizgi şeklinde sinyaller ve geri vites lambaları burada. Stop lambası üçüncü olarak da burada kırmızı şeklinde yapısıyla harika duruyor. Sarı siyah adeta dediğim gibi Transformers Bumblebee Edition gibi. Ve Autobot logosu konusu hiç şaşırmamalı bununla beraber bu logoyla. Bagaj kapağını açıyoruz. Çok güzel bir tasarım var ve dediğim gibi elektrikli, yüzde yüz elektrikli bu araba. Şöyle görüyorsunuz Renault beş E-Tech ibaresinden de anlaşılıyor zaten. Burada trafik seti, buradan da hem A C hem D C şarj kabloları buradan şey yapılabiliyor. Buradan manuel kapanıyor. Bagaj hacmi iki yüz seksen litre. Hatta iki yüz elli litre desek yeridir. iki yüz elli. Arka koltuk öne katlandığında bin yüz doksan litreye kadar çıkabiliyor. Ve, ve gerçekten de A seg-, B segmentinde gibi böyle olan hatchback model elektrikli. Yani A plus gibi olan bir elektrikli hatchback. Görüyorsunuz boyutları bu kadar. Yani arabanın boyu bir nokta yüz doksan santim, genişliği ise iki, iki metre altmış santim. Böyle görüyorsunuz. Yani iki metre desek yeridir genişliği. Buradan da yüksekliği ise iki metrelik böyle bir doksan metrelik bir araba. Yüksekliği, genişliği, uzunluğu falan. Aks mesafesi de yani bin yüz doksan beş milimetrelik araba. Şöyle görüyorsunuz boyutlarını. Buradan da hem A C hem D C şarj edebileceğiniz, buradan da pil durumuna bakabileceğiniz bir skalatik böyle batarya durumu indikatörü ışığı var. Buradan da hem A C hem D C şarj edebilirsiniz. Şarj güçlerini de e-kataloğundan bunun bilgilerini öğrenebilirsiniz. Şuradan bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Şarj olurken de burada ışık yanıyor. Buradan da yeni Renault beş yazısıyla burada görüyorsunuz. L E D ön farlar bu şekilde harika duruyor. Böyle görüyorsunuz. Buradan da L E D gündüz farları var. Kare formlu yeni Renault logosu. Buradan da Frunk diye geçen bagaj kapağı var mıdır bilemiyorum tabi. Ama yeni ön tasarımı harika duruyor. Bakınız sarıya siyah Bumblebee gibi. Bunu Transformers filmine koysalar hiç şaşılmamalı. Şöyle bir iç mekanı da şöyle bir kurcalayalım biraz. Burada A D A S ayarları, far yükseklik ayarı, kapatılıp açılan yönlendirilen havalanma kanallarıyla beraber çok şık duran tasarım yapısı var. Ve görüyorsunuz böyle genişçe böyle bir sürücü gösterge paneliyle multimedya ekranı birleşimi.
Günaydın.
Farlarda, sileceklerde otomatik özellik var. Biz kısalarda bırakalım. Evet.
Şöyle bakıyorsunuz. Buradan böyle şey oluyor. beş dakikada inceleme devam ediyor. Ambiyans aydınlatmaları, geniş yeni tasarım iç mekanı. Şöyle görüyorsunuz. Aynalı elektrikli camlar, aynalar elektrikli katlanabilen yapıda olması sayesinde harika duruyor. Ve sadece şeyi bel desteği elektrikli ayar, diğer ayarlı manuel olan, diğer, diğer ayarları manuel olan ön sürücü koltuğuyla yolcu koltuğu var. Yeni yekpare tasarımını böyle görüyorsunuz. Aynısı burada da var. Şöyle iç mekan, orta konsol genel olarak bu şekilde, bardaklıklar, eşya gözleri falan, Apple CarPlay, Android Auto'yu destekleyen multimedya ekran ve burada bütün ayrıntılarıyla şey yapabileceğiniz bir sürücü gösterge paneli var. on nokta yirmi beş inç. Burada da on nokta yirmi yedi inç ekran var. Harika. Buradan da motor start stop on off tuşu var. Buradan da ses açıp kapatma ve ekranı kapatma ayarları olan yer var. Harika. Buradan manuel olarak derinlik yüksekliği ayarlanabiliyor. Buradan da bütün araç ayarları, buradan ses açma, radyo kanalı değişimi, multisense tuşları var. Comfort, Eco, Sport, Perso. Buradan tekrar Comfort'ı alalım. Şöyle görüyorsunuz. Hatta şöyle göstersek. Biz tekrar şey alalım. Comfort'a. Aynen. Ve genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Arkası, önü ve aynı. Geçen zaten uzun formatta test etmiştim. Onu da tam şuradaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Elektronik park freni, auto hold fonksiyonu, iki tip C ve bir tane de on iki voltluk soket girişi var. Kablosuz şarj platformu var. İşte bütün klima kumandaları buradan şey yapılıyor. Eşya gözleri falan. Hava kanalı. Genel olarak yapı bu şekilde yani. Şöyle göstereyim. Buradan cam tavan falan yok nasılsa. Yani arabanın şeyi bu şekilde. Ve bakalım arka koltuk sırasında. Bu arada buraya çarptı kapı. Özür dilerim. Ve buradaki mesela ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladığım zaman bunu mesela şöyle şöyle göstereyim ben. Şöyle mesela baş yüksekliğiyle mesela diz mesafesini böyle göstereyim. Şuradan şöyle şey yapalım. Evet arkadaşlar, bunu ideal sürüş pozisyonuma göre ayarladığım zaman mesela böyle diz ve baş mesafeleri gayet yeterlidir. Yani diz mesafesi bir karış, baş mesafesi de dört parmaklık diyebiliriz. Yani burada hiçbir bardaklık olmamasına rağmen kol dayama, yani o handikaplıkta böyle şey yani. Yani diz ve baş yükseklikleri gayet iyidir. Burada bardaklık da yok zaten. Koltuklar iyi, yekpare tasarımlı. Böyle bir orta konsol, şaft önü yükseltisi zaten yok kadar az. Şöyle görüyorsunuz. Cepler, mepler falan her şey burada. Kapı şeyinde falan böyle burada. Cep olmamasına rağmen yani şurada koltuk arkalarında cepler var. Kapı şeylerinde, arka kapı içlerinde cepler yok. Ön tarafta sadece böyle kapı cepleri var. E ne düşünüyorsunuz bu beş saniyelik bir Renault beş E-Tech incelemesi hakkında, böyle inceleme hakkında düşünceniz, yorumlarınız falan neler? Aşağıya yazın.